Okyanus Macerası, Cesur Fındık. Bir zamanlar Fındık adında küçük bir fare vardı. Okyanus kenarında yaşayıp sırlar arardı. Bir gün büyük, gizemli bir kabuk buldu. Kabuğu inceledi ve hafifçe salladı. İşte o anda kabuğun içinden bir harita düştü. Harita Fındık'ı çok uzaklara çağırıyordu. Fındık şaşkına dönmüştü, gözlerini kocaman açtı. Bu gerçek bir hazine haritasıydı. Küçük kalbi heyecandan hızla atıyordu. Ertesi günü sabırsızlıkla bekledi. Denizin üzerinde sal yapmaya karar verdi. Şafakla birlikte yavru mavi bir balina gördü. Balina, Fındık'a salını okyanusta sürüklemeyi öğretti. Balina nazikti ve Fındık ona Güneş adını verdi. İkisi hemen dost oldular. Okuldan sonra Fındık ve Güneş maceraya atıldılar. Dalgalı suları geçerek yola koyuldular. Hazineye olan yolculuk başlamıştı. Günler geçti ve okyanus daha da bilinmez oldu. Bir kutu şeftali renkli bulut onları selamladı. Fındık neşeyle el salladı. Ancak bir gün karanlık bulutlar toplandı. Okyanus birden öfkeli ve vahşi oldu. Fındık korkusunu yendi ve dev dalgalarla savaştı. Sonunda haritadaki adaya vardılar. Etrafı keşfettiler ve bir mağara buldular. Mağaranın içi türlü renklerle ışıldıyordu.